Ama bir oyuncu vardı ki Torreira, yani böyle muhteşem bir duruş, ne oynadığını bilen tam bir oyun lideri. Yani bugün sahada kimi öne çıkarırsın derseniz bana, ben Torreira'yı çıkarırım. Yani Torreira'nın zaten bir çizgisi var, o hiç bozulmayan çizgisi. Bugün takımın vasat olduğu dönemde takımı dimdik ayakta tutan bir lider oyuncu görünümündeydi. Ha, sonra giren Barış tabii ki her zamanki gibi takıma ruh kattı, heyecan kattı, pozisyonlara gidilmesini sağladı. Muhteşem şutlar attı. Ee, o açıdan Barış'ı da kutlamak lazım. Yarınlarda yine bu takımın değişmez oyuncuları kimler olur derseniz en başta bunların önünde Barış olacaktır, Osimhen olacaktır. Onun için Barış tekrar ilk on birdeki yerini alacak diye düşünüyorum.
Olacak. Hemen sağ kanada doğru dönüyoruz.
Bugünkü maçın yani e, negatif olmasının nedenlerinden biri hocam saydı ya, Olimpiyat Stadı hakikaten seyir zevki olmayan maçların olduğu bir stat bence. Yani orada bir tek oynanan maç Şampiyonlar Ligi finaliydi.
Bence de. Liverpool.
Bir tek o maç Liverpool Milan maçı hakikaten giremiyor, uzak.
Heh. Taraftar oyuna giremiyor değil mi?
Bir de gündüz maçı olması, bir de beşte saat beşte olması hakikaten çok etkiledi bence Galatasaray'ı.
Beş.
E, maça gelecek olursak Galatasaray'ın öyle iyi bir takımı var ki yani bir şekilde birisinin çıkıp maçı alacağını düşünüyor Galatasaray oyuncular. Bunu Galatasaray e, seyircisi de öyle düşünüyor. Bence teknik ekibi de öyle düşünüyor. Yani rolanti giden bir oyun, ilk yarısına bakıyorsun maçın, pozisyon yok neredeyse. Öylesine bir mücadele, geri çekilen bir Eyüpspor, yakaladığı toplarla çıkış yapmaya çalışan, kontra atakla pozisyon bulmaya çalışan, onda da bence başarılı olamayan bir Eyüpspor'du. Maçı bugün Osimhen olmayınca o dinamizmi yok. Maalesef yani Icardi ile Sané zamana ihtiyacı var diyeyim. Hakikaten şu anda zamana ihtiyacı var. Çünkü Sané halı sahada oynuyor gibi. Yani o kadar sorumluluktan uzak. Aldığı topları ne bileyim hiç acelesi yokmuş gibi ya kaybediyor ya pasını veriyor.
Basit kaybediyor.
Olayın basitini oynuyor. Yani kendini takıma değil de kendini öyle vakit geçirir gibi halı sahada oynarsın aman sakatlanmayayım falan. Bu düşüncede oynuyor. Icardi hazır değil.
Kesinlikle.
Yani hazır değil.
Icardi hasta değil.
Yani bakıyorsun Galatasaray'ın ilk yarı neredeyse pozisyonu yok. Yani normalde bizim bildiğimiz Galatasaray on beş yakın on beş tane gol attıysa devamlı şekilde öbür yarı sahada oynayan, öbür ceza sahası içinde oynayan bir Galatasaray'dı.
Güçlü oyun.
Bugünkü maçı bence Barış Alper'den önce ve Barış Alper'den sonra diye yorumlamak lazım. Barış Alper oyuna girdikten sonra Galatasaray'ın o eski havası yerine geldi. Tek başına Ben bir ara gördüm üç dört dakika Barış Alper topla, hani arkadaşın ayağındaki topu bile neredeyse alıp ceza sahasının içine girecek pozisyonda, o kadar istekliydi, niyetliydi ve onun isteği bence Eyüp maçını getirdi.
Evet.
Yoksa nasıl olsa biri alır diye vakit geçiyordu. O vakit e, bitmek üzereyken Okan Hoca gene bırakmamak için çok uğraştı Barış Alper'i ki onda da ne kadar haklı olduğunu bugün gördü. Barış Alper oyuna girdikten sonra bugünkü maçın kazanılmasında bence en büyük etkendi. E, Galatasaray'ın bir tarafı da rakibe göre oynuyor. Eyüp'e yetecek kadar oynuyor. İşte haftası Frankfurt Şampiyonlar Ligi maçı var. Bence onda da bu vitesi arttırıp ona karşı nasıl kazanacaksa öyle oynamaya çalışacaktır. Çünkü bu oyunla oynamaya kalkarsa yani hiç düşünmek bile istemiyorum.
Olmaz. Evet.
Yani bir Alman takımına karşı bu şekilde oynarsanız cezayı keserler size. Ama Galatasaray bunların hepsinin bilincinde. Sonuçta beşte beş yaptı. Sadece bir tane gol yedi. on beş tane gol attı. Galatasaray açısından her şey olumlu. Bugün açısından da olumlu şey Barış Alper'in yeniden kazanılması ve maçın kazanılması.
Sevgili Emre Eren.
Ben abi bugün yani Galatasaray takımını üç sene üst üste şampiyon olmuş Galatasaray takımının bugün ben çok kötü bir futbol oynadığını düşünüyorum. Yani hiç ön tarafta baskı yapamayan, rakip kapatmış, bir tane ikili mücadelelerde doğru düzgün ayakta duramayan. Evet, zaman zaman İlkay çok değerli bir oyuncu, çok değerli bir transfer bence Galatasaray adına ama hani bugün çok önemli bir oyun oynadı mı diye soracak olursanız bence çok önemli oynayamadı ama hocamın vurguları çok doğru, hazır değil.
Hazır.
Ee, ama bu takımda şöyle bir gerçek var. Onu da herkesin bilmesi lazım. Galatasaray takımında oyunun hiçbir bölümünde olmayan Icardi'nin çok net bir şekilde bir pozisyonda skoru değiştirebilecek özelliği var. Leroy Sané bence çok yararlı ve katkılı olacak. Evet, bu süreç, alışma süreci. Ben Frankfurt maçını çok merak ediyorum Leroy Sané adına. İlkay skoru değiştirebilir, Yunus değiştirebilir, Barış değiştirebilir. İki haftadır Eren değiştiriyor sol bek. Şalay muhteşem bir performans sergiliyor. Bence on birde en değerli oyunculardan biriydi bugün özelinde.
Tabii.
Baktığımız zaman. Abdülkerim, Davinson Sanchez gidiyor duran toplarda skor değiştirebiliyor. Bir Osimhen'i var, Barış'ı var falan. O kadar büyük parametreleri var ki Galatasaray takımının. Yani her an Gökhan abinin dediğine çok katılıyorum. Her an skoru değiştirebilecek bir oyuncu sahneye çıkabilir. Ya öyle bir görüntü var. Bu da bence bizim ligimizde çok büyük bir avantaj. Ama Avrupa'da nasıl olacak? Bunu merakla bekliyorum. Perşembe gününü çok heyecanlı bir şekilde bekliyorum. Ki Galatasaray takımı genelde Avrupa'da çok değerli ve özel müsabakalar oynamıştır bugüne kadar. İnşallah biz e, milli gururumuz olarak e, Frankfurt maçında da alnının akıyla bir şekilde dönmesini gerektiği bir doksan dakika diye düşünüyorum. Okan Buruk bıraktığı yerden devam ediyor. O da çok enteresandır. Burada da Vedat abiye çok ciddi bir şekilde katılacağım.
Ya Leroy Sané oyundan çıktığında ben de söyledim. Ya Allah Allah dedim ya, Ahmet Kutucu, Leroy Sané. Sonradan bir düşündüm ya dedim eski takımı hani oyuncuların potansiyelini çok iyi biliyor.
Biliyor.
Acaba orada bir orayı karıştırabilecek bir potansiyel oyun yapabilir mi? Gerçekten çok doğru bir koşu yapıp çok doğru bir asistle takımını öne geçirdi. Ya buradan da dönmek çok önemlidir. Gitti mi, gidecek mi, kiralık mı gönderildi? Artık takımda ihtiyacı yok denilen bir oyuncunun bugün çıkıp sahneye çıkıp yetmiş üçüncü dakikada bir koşu atıp boş kaleye Icardi'ye top attırması da çok enteresandı. Yani Galatasaray topyekun olarak baktığımız zaman evet bugün eski performanslarından çok uzak gözüktü ama kadro kalitesine baktığımız zaman gerçekten çok değerli bir kadro. Zaman zaman Barış Alper'e gelmek istiyorum. Barış Alper'le ilgili ligin ilk iki haftasında korkunç derecede aidiyeti yüksek. Ya adamı santrafora koyuyorsun, adam gol atıyor, gol attırıyor. Bek oynatıyorsun, muhteşem oynuyor. Açık oynatıyorsun, fena bir güç sarf ediyor. Yani çok önemli bir oyuncu ama bir oyuncunun iki haftada bu kadar üstün meziyetlerle takımını taşıması ve ikinci hafta sonunda bir transfer egomonyasına girip bir menajeriyle birlikte korkunç derecede enteresan bir şekilde seyirciyi başkanı karşısına alması, sonra bundan vazgeçip geri dönmesi, milli takıma girdiğinde oyunda suratını gördüm. Çok gergin girdi ve çok enteresan bir şekilde kırmızı kartla atılması olabilir.
Ya kırmızı kart ama o kırmızı kartı orada onun e, yani gör, görmeden değildi.
Evet, görmeden yaptı. Çok hırslı girdi.
Rakibi onu arkadan çektiğinde uzanması gereken,
Dengesi bozuldu.
Tepki verdi.
uzanması yere uzatması gereken ayak havada kalıyor. Orada yani e, rakibinin kavalına gelmesi zaten ondan kaynaklanıyor. Yani arkadan çektiğinde ne yapıyor? Ayak havada kalıyor. Aslında o ayak yere gidecekti. Gitmedi.
Yukarıya çıktı.
Yere gitse ayağına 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 darbeyi vursa sarı kart görecekti ama kavalına gelince kırmızı kart gördü.
Ama Vedat abi düşünsene yani. Şimdi bir oyuncusun. İki,